Merhaba dostlar. Ee, e, yani e, e, size bir taslak göstereceğim. Ne taslağı diye sorarsanız şöyle, dur oturayım zaman başım döndü. Ee, biz arkadaşımla bir çizgi roman çıkaracağız. İnşallah çıkar. O kadar <laughs> kolay olmadığını ben de biliyorum. Ee, bunu söylemekten utanıyorum. Ee, öyle çünkü e, bilmiyorum, okulda geldi bu fikrimi. Size şimdi ben evde kendi başıma yaptığım taslakları göstereceğim. Arkadaşım da defteri aldı kendisi taslak yapmak için. Ee, daha hiçbir şey çizemedik neredeyse çünkü taslaklar biraz uzun sürecek. Neyse. Evet. Taslaklar burada arkadaşlar. <laughs> Utanıyorum. Ee, bunun adı Crack Trap. Neden böyle bir şey koydum? Çünkü bizim ana kötümüzün peluş hali. Pulse Trap gibi düşünebilirsiniz bunu. Burada bu karakteri ikimiz yaptık. Mike, Jonathan. Ee, yani böyle kendim tasarladım bunu. Burada kendim yaptım. İnşallah arkadaşıma beğenirim. Chalice Angela adı. Ee, burada ilk taslak var. Freddy. <laughs> Burada da e, Easter egg olan Rubik Küp var. Eğer bir oyun yaparsam şöyle bir mekanik olacak büyük ihtimalle. E, Rubik Küp tamamdı, tamamlanmış durdu. Ne sorun olmaz. Bu benim <laughs> yapacağım oyunda yani inşallah yapabilirim bunları. Ee, duracak eğer bozulursa oyunda maske takmanız gerekecek. Yani böyle bu şu anki taslaklar. Ee, ondan dolayı arkadaşlar şöyle bir uçlu kalem kullanıyorum bu da taslakları çizerken. Bu da ucu. Neyse, görüşürüz. Taslaklar böyleydi yani.